Bu videonun sponsoru J L C P C B. J L C P C B elektronik mühendislerinin projelerini hayata geçirebilmeleri için kolay, uygun fiyatlı ve güvenilir P C B ve P C B A çözümleri sunar. Sadece Gerber dosyalarınızı yükleyin, anında fiyat alın ve dakikalar içerisinde siparişinizi tamamlayın. Tıpkı online alışverişi yapmak kadar kolay. bir ile sekiz katmanlı P C B'ler sadece iki dolardan başlıyor. Üstelik tüm üretim J L C P C B'nin kendi tesislerinde yapılıyor. Bu da hem kaliteyi hem de hızlı teslimat garanti ediyor. P C B'lerinizi sadece yirmi dört saatte ürettirebilir, mühendislik kalitesinde sonuçlar elde edebilirsiniz. otuz dolarlık kuponla sadece beş dolara altı katmanlı P C B fırsatını kaçırmayın. Kullanımı kolay, üretimi uygun fiyatlı ve güvenilir. İşte J L C P C B. Ve beklenen kargo geldi. J L C P C B sponsorluğunda kartlarımız üretildi ve elime ulaştı. Kısa bir sürede elime ulaştı. J L C P C B'yi mutlaka bir göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdi kartımızı şöyle bir bakalım. Kutumuzun içinden neler çıkacak? Şöyle bir açalım. Ben daha önce aç, açtığım için size tekrar göstermek amacıyla şöyle bir açıyorum. Toplam on tane kartımız var. Şöyle bir açalım hızlıca. Şimdi kursumuzu bitirdikten sonra bu şekilde tamamen kendinize göre bir geliştirme kiti oluşturacaksınız. Şöyle size göstereyim. Bir de ek olarak şöyle bir elek aldım. Tabii ki bu bunun boyutu büyüktü. Biraz küçük olması gerekiyordu. Zaten bunu, e, bu video kısmından sonra zaten, e, bunu da nasıl olması gerektiğini söyleyeceğim. Çünkü ben bunu yaptım. Sizler yapmayın. Çünkü ben büyük bir elek olduğu için ben karta göre kesimini gerçekleştirdim. Şöyle göstereyim. Şöyle kenara alalım bunları. Şöyle kartınızı şöyle indirip şöyle üstüne koyup kremleyip sürüp bu şekilde montajını gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde kartlarımızı üretimini gerçekleştirmiş olduk. Ee, son kısımda ise bir ekleme gerçekleştireceğim şu elek için. Bu şekilde gerçek hayatta da kartımızın üretimini gerçekleştirmiş olduk. İlerleyen zamanlarda montajlı şekilde yaptıktan sonra tamamen kullanıma hazır gelecek ve testlerini gerçekleştireceğiz. Önemli bir kısımdan bahsedeceğim demiştim ve özellikle o önemli kısma gelelim. Şimdi kartımız, kitimiz zaten burada bu şekilde böyleydi. Bunu tekrar ekledim. Size göstermek istediğim kısım bu. Şimdi ben, e, yaptığım bir kısım var. Onu ben size göstereyim. Şimdi şablon kısmında, şimdi ben örnek olarak ben şablonu kestim. E, ama size şurada, e, önemli bir kısımdan bahsedeyim. Sizler bu şekilde yapmayın. Diyelim ki şablon sipariş vereceksiniz. Burada yine aynı şekilde bunları karıştırmayın.
Şurada boyut olarak varsayım olarak en büyük boyutunda böyle bir boyut gelir ama bu boya baya büyük bir boyut. O yüzden şurada özelleştirilmiş boyut kısmı var. Şöyle normalde hayır kısmı seçili. Şimdi siz evet tıklayın. Şöyle bir kısım var. Şurada e, full boyut bu gelir veya özel olarak da siz ekleyebilirsiniz. Biz kartımızın e, mesela x'imiz neydi? Bizim x'imiz yüz elli milim. Şu kısım ise bizim pardon yüz elli olacaktı. Bu da yüzdü. Yani e, on beş santime on santim olacak. Şöyle kaydedelim. Özelleştirilmiş artık bizim e, küçük boyuta kartımıza göre, yani kartımıza göre gelecektir. Burada assembly kısmının sipariş eğer verecekseniz bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü e, aksi durumunda büyük gelir. Ona da yapabilirsiniz tabii ki ama e, size tavsiyem e, bu şekilde yaparsanız daha güzel olur, daha e, tatlı ve güzel durur diye düşünüyorum. Şimdi bu videomuz e, bu kadar oldu. Dediğim gibi eğer sipariş verecekseniz bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. Beni takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.